Kimlik buldum bakayım. İsminiz neydi sizin? Kimliğe baktığımda Rambo Pavel diye birine. Sizin isminiz ne?
Benim ismim Can Pavel.
Ha. Ama arabanız burada değil.
Şey gelir isterseniz gösterebilir.
Peki valeniz varsa çağırın.
Merak etmeyin.
Alın aracın bagajından.
Ara sokakta hemen gidelim isterseniz.
Bak şuraya yazsan kelepçeni ben çözeceğim.
Memurum adamı niye alıyorsunuz?
Beyefendi uzaklaşır mısın?
Şey kim o?
Bilmem.
Nerede?
Yani niye silah tutuyorsunuz ki, adamı tanımıyorum zaten.
Uzaklaş.
Plaka almaya geldim memurum, ne
Tamam git plakanı al.
Yaslandın bara memur bey.
Bir de memurum bana düzgün konuşursanız
Ara tamam. Git aracını çek.
Aracımı mı çekeyim?
Valene söyle getirsin yani.
Tamam. Çekiyorum.
Duydun da ha. Aa.
Kemal sadece beni kaçırmamış.